Evet.
He.
Merhaba arkadaşlar. 8. bölümünü çekiyoruz Survivor serisinin. Sizlerle birlikte en son burada kavga ediyorduk. Şununla birlikte kapışıyorduk yani. Biz video çekmeden önce bir eve gittik biz. Oradan eşyalarımızı alıp geldik.
Galiba koyunumuz bizi çağırıyor den.
Aynen. Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bir şeyler yiyoruz da. Değil mi şun?
Hı hı.
Gel bakalım hacı. Maalesef seni soymak zorundaydım. Bir baksana, yeni koyun getirdim eve. Kim var dışarıda?
Ne?
Bakma diyor, bakma diyor. Evde sopa varmış ha.
Hı hı.
Yani bir ara okçu öldüreyim. Örümcek lazım bana. Kendimize yay yapalım. Şimdiden biz hazırlandık sayılır.
Evet.
Bir dakika. Tamam, iki tane yay yapabiliyorum. Yapayım mı?
Yap.
Tamam. Ok lazım.
Hı?
Ok lazım. Evde ok var mı?
Vardı evde ok.
Ferit çakmak taşı yani.
Sen soğuk.
Bir dakika, sen yaptığın masayı ben düzenleyeyim ben. Arkadaşlar bir dakika, bir şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Yünü harcadım. Sen buraya masa yapmıştın ya. Al şimdi tam bir gerçek masa. Buraya oturma odası kuralım. Şu benim yaptığım yerleri kıralım.
Hı hı.
Buraya bir oturma odası falan yapalım. Koyunumuz bir saniye koyun.
Ne oldu koyun? Karnım mı acıktı? Yalnız değil. Biz bu koyunu beslememiz gerekiyor.
Elimde o tohum var. Sen beni korursan tohumları ekerim. Kılıcın var mı yanında? Yoksa ver.
Var.
Tamam. Ben dışarı çıkacağım. Sen de beni korur musun?
Korurum korurum. İskelet mi öldüreceğiz?
Aynen. Bir de ben bir ara örümcek öldüreyim.
Bak bence ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Sen de eline bir kılıç al. İkimiz de birkaç tane iskelet öldürürüz.
Dur bir dakika. Demirlerimizi bırakayım.
Eyvah, zırhlı zombi.
Eve bir misafir gelmiş. Öldürelim.
Oturma grubunu şuraya bir yere yapalım. Ne haber koyun abi?
Sana bir şey söyleyeyim mi Den?
Hı.
Biliyor musun? Bu zombi var ya. Altından kendine bir tam set çekmiş ve öldüğünde de hiçbir şey vermedi.
Altın mıydı?
Evet.
Nasıl oldu koltuk?
Bir tane daha yapsana.
Ya şurada iki tane var. Bunları alayım. Sende var mı tahta?
Tahta yok ki vallahi.
Ya gidip iskelet bulsan. Dur bekle ya da gitme. Birlikte gidelim.
İkimiz de gidelim, ikimiz de öldürek.
Bir dakika, evde tahta var. Ya hiçbir yerde.
Tamam gel şu koltuğu yap da tam olsun.
Çekil.
Oraya değil.
Ay yanlış. Neyse kalsın da biz dışarı çıkıp gelelim. Bir dakika şu eşyaları bir bırakayım. Demir kazma, taşlar, etler.
Kanka odunlar sen de bana verir misin?
Ya dur bir yere gidip öyle. Şuradan bir çapa aldım. Sen alma, ben tarla yapacağım. Sen beni koru, tamam mı? Sen yapma. Ya demir kazmaları bırak. Şu demir kazma var ya, bırak onları, kullanmayacağız. Onlar en değerli. Bırak o demiri. Tamam hadi.
Koyun kırpma makinesi var mı?
Ben de var, hadi gidelim.
Kaç tane?
Bir tane yeter.
Başka sandıkta var mı?
Yok hadi yürü. Çabuk. Okçu abi, örümcek abi. Neredesiniz?
Aha koyun.
Zorla da eve götüremeyiz. Neyse.
Kırk bari, kırk kırk.
Bak bakayım ortalıkta biri var mı? Görmesin koyunu.
Yok, ortalık bomboş.
Tamam. Hiç kimse seni görmesin.
Üşüyecek hayvan ya.
Aa, gel bakalım.
Bizim evin oraya gidelim, çok zombi oluyor.
Varmış, öldür.
Nerede?
Dışarı orada bak, karşıda.
Zombi değil, bize iskelet lazım.
Öldür, zombiyi de öldür. Boş bırakmıyor. E sen beni koru da şu tarla. Şöyle tarlamızı yapalım. Gel öldür. Gel lan. Gel. Gel, sen kimsin ha? Bu tarlayı ele geçirsen. Ay pardon. Sen de bana vur istiyorsan.
Bırak.
Tamam, buldum istediğimizden biri. Bize örümcek de lazım, haberin olsun. Bizim evin oralarda okçu var mıdır? Az önce burada görmüştüm.
Ne gördün?
Aa, örümcek gördüm. Ağacın tepesindeydi. Ha, şurada.
Sen neredesin?
Buradayım. Gözümün önündeyim. Buradayım.
Görüyorum da seni.
Gel.
Örümceği göremiyorum ben.
Ya şurada, şu ağacın üstünde.
Hani
Gördün mü? Ya sen bir gitsin evin önüne bak. Ya da gel gel. Buralarda çok iskelet oluyor.
kapımızı birisi kırıyor.
Kim? Hangisi? Nerede? Burada. Yakında. Öldürelim.
Lan.
İçeri mi gidiyorsun lan sen? Sen kimsin? Oğlum öldürsek. Aa oğlum. Ne salakmış lan bu. Abi gir. Gir abimiz içeri. Gir gir. Dışarısı ayak. Ayak dışarısı ayak. Abi girer misin içeri? İster gir ister girme. Bana ne? Ölen sen olursun. Ben değil vallahi.
Geldi geldi yanıma.
Gel hadi. Sen gel. Okçu kardeş. Abi. Abi üstünde biri var. Sana geliyordu. Geliyor üstünde hemen çatıda. Şunu öldür. Koyunun kokusunu alıyor.
Gel lan gel lan. Seni çok öldürürüm.
Heh.
Bir dakikada öldürdük.
Örümceğin yanında okçu vardır. Kesin bak.
Örümceğin üstünde bazenleri okçu da oluyor.
O gel. Gel abimiz. Abimiz gel.
Öldürdün mü örümceği?
Evet tek başıma. Okçu olur dedim de.
Olmadı ya.
Şansımıza bak.
Bizim eski evin oraya gidelim mi?
Hadi be gel koçum. Gel koçum. Koçum iskelet. Gel iskelet. İskelet abi. Abi ölüyorum. Abi. Abi okçu. Okçu ok vermedi.
Oo.
Yardıma ihtiyacım var. Destek kuvvet.
Bekle beni. Evimiz nerede? Evimiz
Evi biliyorum ben. Kurtar beni.
Merak etme, geliyorum şimdi. Evimi kaybettim.
Gel ben biliyorum evi. Sen beni bir kurtar.
Nerede? Oğlum Celali bu. Ben de geçeceğim.
Atlama. Atlayıp da ne yapacağım? Taş kırıyorum.
Dur lan.
Sen toprak kır. Arkadaşlar okçu öldürseydik ok falan bulacaktık.
Öldürdük de aslında ok vermediler ya.
Aynen. Ne tuhaf. Benim bildiğim okçular ok taşır ama yedek ok olmadığı için ben öldürdüm.
Merak etme, birkaç tane toprak kırıyorum.
Sen gelene kadar ben buradan çıkmış olurum. Gel çıkıyorum. Çıktım. Ya bir dikkat et ya. Bizim
Senin yanında çapa mı vardı?
çapa değil ki bu kazma.
Yani kazma mı vardı senin yanında?
Neredeyse sana bakayım derken aşağı düşüyorum.
Kazma mı vardı senin yanında?
Ha. Ya zehirlendim.
Zehirlendim. Zehirlendim. Yemek var. Yemek lazım. Ben şu tarlayı bir bitireyim.
Wow! Wow!
Gel şuralardan birkaç tohum topla.
Lan burası kaç metre?
Çok derin içerisi, ben baktım. En azından o çok.
Vay!
Ne yaptın?
Ya sakın hiçbir şey alma.
Almadım da kılıcım var bende. Benim kılıcım senin değil.
Ver o eşyaları.
Alsana şu eşyalarını ya. Ben almadım eşyalarını.
Neredesin?
Nerede olabilirim?
Göremiyorum da.
Şu bizim yaptığımız ev var ya.
Okçu!
Gerçek mi?
Gerçekten.
Çabuk gel sen. Sen gel.
Geronimo!
Hani bizim şu tahtana ev yaptık ya.
Ha?
Oradaki suya doğru git. Beni görürsün. Bak. Doğru mu?
He, buradan mı gideyim?
Neredesin? Göremiyorum lan seni. Pardon. Göremiyorum seni. Neredesin?
Oo.
Sen yanlış yere gidiyorsun.
Ha, evet. Bir saattir yanlış yere gidiyormuşum arkadaşlar. Yani böyle şey olacak mı?
Nerede gördün okçu?
Eşyalarımı hadi söyleyeyim.
Önce söyle.
Ya bizim evin yanında hemen ya.
Gördüm seni, gördüm. Gel hacı. Hacı gel.
Hacı dede geldi yine.
Hadi hacı. Bak. Buradan dümdüz git. Orada bir tepelik var. O tepenin yan tarafında hemen.
Gel. Al gidiyorum dümdüz.
Bak buradan sudan gel. Gel abi. Bak buradan git. Bak şu karşımızda dağ var. Ha, evet, oradaki bir dağ var. Orada çukur göreceksin.
Böyle mi gideyim?
Evet, düz git. Eşyalarını görmüş olmalısın. Evet, oraya. Orada bir çukur olması lazım. Aldın değil mi? Doğru tarif ettim.
Aldım da. Zırhımı bulamıyorum.
Ben almadım. Alsaydım bir yerde. Alacaktım da almadım.
Oha zırha bak ta nerede ya?
Nerede okçu?
Daha bir yerini bilmiyorum anasını.
İskelet yok lan.
Evin ta arka tarafında.
Ne yapmaya gidiyor? Ev nerede ya?
Allah Allah, ben buradan bir metre uzaktan görüyorum.
Ha, buldum. Emin misin? Ben niye göremiyorum?
Gel o zaman. Gel abicim. Gel.
Öldürseydin ya.
Gel. Öldüremedim.